İlk düdük geldi. Uğur Okulları İstanbulspor Gençlerbirliği mücadelesi başladı. Okan'dan sağ tarafa Emirkan bekletmeden pasını verdi Yunus'un koşu yoluna. Yunus son çizgide tuttu topu. Yunus sıyrıldı rakibinden. Yunus gitti, verdi. Emirkan ceza sahasında vurdu, gol! Emirkan! on beşinci dakika. Uğur Okulları İstanbulspor bir sıfır önde. Çok sert vurdu Emirkan. Topu ağlara gönderdi. Kale sahasında topu önüne aldı. Sert ve düzgün bir vuruşla takımına golü getiriyor Emirkan. Buğra'nın baskısı sonuç verdi. Buğra Çağıran aradan verdi pasını Popa'ya doğru. Popa karşı karşıya. Popa sıyrıldı. Popa top ağlarda, bayrak havada. Offside. Bayrak kalkıyor, offside kararı var. Metehan Mimaroğlu, iki rakibi var. Sıyrıldı ikisinin arasından. Metehan sürüyor topu. Oyunu açmak istedi. Sekti. Diarra'da. Diarra! Muhteşem bir gol Diarra! yirmi yedinci dakika. Metehan uzaklaştırmak istedi. Diarra önce kontrol etti. Sonra çok sert vurdu, topu ağlara gönderdi. Nefis bir gol attı Diarra. iki sıfır oldu skor. Aradan Popa'yı gördü. Popa aldı önüne. Popa uzaktan vurdu, kaleci İsa. Sekti top. Atak sürüyor. Bir vuruşta az farklı dışarıya gitti Gaucho. elli altıncı dakikadayız. iki sıfırlık üstünlük. Top kaybı geldi. Loşay aldı topu. Verdi soluna doğru. Diarra var orada. Diarra hareketlendi. Diarra ceza sahasına yöneldi. Diarra çekti sağına. Diarra vurdu, sekti ve top ağlara gitti. Diarra golünü atıyor. Taklasını da atıyor Diarra. elli yedinci dakika. Uğur Okulları İstanbulspor durumu üç sıfıra getiriyor. Metehan baskı var. Sonuç verdi bu baskı. Emirkan şimdi aldı topu. Emirkan ilerliyor. Emirkan gitti. Sürdü. Emirkan açı aradı. Pası Diarra. Onun servisi Loşay. Çekti soluna. Loşay! Florian Loşay. Dakika yetmiş bir. dört sıfır. Sol ayağıyla sert vurdu. Topu ağlara gönderdi. Florian Loşay.
Ara pası geçmiyor. Top kaybı. Bir kez daha Duhan'la hücumda İstanbulspor, onun pası. Alperen'in müdahalesi yetmedi. Şimdi Diarra. Diarra! beş sıfır oldu. yetmiş yedinci dakika. Diarra bir gol daha atıyor. Hat-trick yapıyor. Kiosi Diarra. Sambisa sol ayakla kaleye doğru yöneldi. Top direkten döndü, ilginç bir an. Erhan'da kaldı. Ve son düdük geliyor değerli izleyenler. Uğur Okulları İstanbulspor beş, Gençlerbirliği sıfır maçın sonucu.